İyi günler. TeknoDestek YouTube kanalından merhabalar. Bugün sizler için TCL 10 Pro modellerinde hard reset işlemleri hakkında bilgiler vereceğiz. Bildiğiniz gibi hard reset işlemleri yazılımsal süreçlerde uygulanan bir uygulamadır. Servisler tarafından, kullanıcılar tarafından yapılan bir işlemdir. Genellikle performans problemlerinde, unutulan parola işlemlerinde, zararlı yazılım bulaşmalarında başvurulan yöntemlerden biridir ve çoğunlukla yazılımsal süreçleri çözüme kavuşturur. Fakat cihazınızda donanımsal bir sorun varsa maalesef ki hard reset buna çare olmaz. Bu noktada servis desteği almanızı önemli tavsiye ederiz. Hard reset belirttiğimiz gibi herkes tarafından yapılabilir. Gizli ve özel bir işlem değildir. Herkese açık kaynaklar mevcuttur. Bizim videolarımız da bunlardan biridir. Aynı zamanda hard reset işlemleri için 11858 numaralı hattımız üzerinden de yardımcı olmaktayız. 7 gün 24 saat arayabilirsiniz. Hard reset'e başlamadan önce kişilerinizi ve verilerinizi yedeklemenizi öneririz. Kişilerinizi Gmail hesabınıza, verilerinizi ise bir bilgisayar, SSD, hard disk ya da flash belleğe yedekleyebilirsiniz. Verileri yedeklenmeyen bir cihazın maalesef ki veri kayıpları olacaktır ve muhtemelen kurtarılamayacaktır. Bu nedenle işlem öncesinde verileri yedeklemenizi önemli tavsiye ediyoruz. Aynı zamanda hard reset'e başlamadan önce cihazınızı bir kere tamamen şarj etmenizi öneririz. Çünkü yarıda kesilen bir hard reset işlemi maalesef ki başarısız olacaktır. Hard reset işlemine başlamadan önce cihazınızı güç düğmesine basılı tutarak kapatmanızı tavsiye ediyoruz. Kapatılan cihazın ses açma ve güç butonuna basılı tutarak kurtarma ekranına gelmesini bekliyoruz. Bu işlemleri diğer işlemleri yaptığınızı varsayarak anlatmaktayız. Daha sonrasında hard reset menüsüne ulaşacaksınız. Burada birçok teknik detayın olduğu karışık bir sayfa göreceksiniz. Fakat kafanız karışmasın. Bu noktada belirteceğimiz menülere girmeniz yeterli olacaktır. Ekranlarımızda Wipe Data Factory Reset butonuna tıklayacağız. Bu hard reset işlemimizin ilk adımıdır. İşlem için bir sonraki ekranda Factory Data Reset demeniz lazım. Bu da ikinci adımımızdır. Bu noktada sıfırlama işlemi başlayacak. Bu işlem cihazınızın RAM miktarına göre, depolama alanı boyutuna göre, bir arızası varsa bunun durumuna göre değişkenlik gösterir. Sabırla beklememiz gerekiyor. Sıfırlama işlemi uzun da sürebilir, kısa da sürebilir. Fakat yazılımsal sorunlu bir cihaz kesinlikle sıfırlamadan sonra açılacaktır. İşlemin son adımı olarak Reboot System Now diyoruz ve bu işlemden sonra cihazımız açılacaktır. Açılan cihazımızın verilerini aktararak, kullanımlarını, kurulumlarını yaparak kullanmaya devam edebilirsiniz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Daha fazla bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Ayrıca bize her türlü teknik konuda bilgi alabilmek için 11858 numaralı hattımız üzerinden de ulaşabilirsiniz.